Üniversite Medya Birliği tarafından düzenlenen İstanbul Üniversitesi Sosyal Medya Festivali 14 ile 15 Mart tarihleri arasında İstanbul Üniversitesi Profesör Doktor Cemil Birsel Salonu'nda yapıldı.
Bu sosyal medya iletişim çağı bizi nasıl etkiledi? Sabahtan başlayayım. Sabah kızlarımla yurt dışından FaceTime üzerinden sohbet ettik.
Türkiye'nin ilk sosyal medya festivalinde markaların, yöneticilerin, ajansların, gazetecilerin, sinemacıların ve oyuncuların gözünden sosyal medya konusu değerlendirildi.
Artık mümkün değildir. Sosyal medya inanılmaz bir
Etkinlikte Habertürk Öteki Gündem programı sunucusu Pelin Çift, Fox TV ana haber sunucusu Fatih Portakal, Star TV ana haber sunucusu Nazlı Çelik ve radyo programcısı Ceyhun Yılmaz gibi isimler yer aldı.